Ana! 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 Kimse yok mu? Ana! Allah'ım bu da başıma gelecekti. Kimse yok mu? He. Sayın Sütçüoğlu apartmanı sakinleri. Şu anda evime hırsız girmiş. Her şeyi dağıtmışlar. Plazmayı da almışlar. Üstelik stand-up'ta kazandığım plazmaydı ya. Anam! Kimse yok mu?
Ay!
Abla otur. Bak sana da manevra falan yapmaya kalkarsa bu sefer katil olurum, otur.
Ben onlara güvenmiştim. Gümüşlerimi de çalmışlar. Dolaplarını da hiç sabitlememişler. İşlerini de yapmamışlar. Kimse yok mu? Lütfen bana yardım edin. Kimse yok mu? Alarmı, alarmı, alarmı lütfen. Tek başıma kaldım. Gaffur! Neredesin? Sen bana söylemiştin. Ben senin aklına hiç uymadım. Gaffur kardeşim neredesin? Gaffur!
Ölümüne kankayız.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altın.